Dün sosyal medyada yayılan bu görüntüler gündem oldu.
Ben Suriyeli Murat Başkan. Ben Sultanbeyli oturuyorum. Suriyelilere laf söyleme, akıllı olun. Suriyeli öyle laf söylemez.
Birçok sosyal medya platformu ve kullanıcısı görüntüleri bir Suriyeli parmak sallayarak Türkleri tehdit ettiği başlığıyla paylaştı. Videodaki görüntülerde konuşan Suriyeli kişinin yüzde yetmiş zihinsel engeli olduğu ve halkı mültecilere yönelik kışkırtmak amacıyla bir Türk vatandaşının onu konuşturduğu ortaya çıktı. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı Dezenformasyonla Mücadele Merkezi Suriyeli şahıs Türkiye'yi tehdit ettiği iddiasıyla paylaşılan bazı görüntülerin provokasyon amacıyla kurgulandığını duyurdu. Merkezin yaptığı yazılı açıklamada bir Türk vatandaşının zorla ya da yönlendirerek zihinsel engeli bir şahıs konuşturduğu ve kaydettiği görüntüleri provokasyon amaçlı paylaştığının tespit edildiğine vurgu yapıldı. Videoda yer alan kişi gözaltına alınıp zihinsel engelli olduğu tespit edildikten sonra serbest bırakılırken videoyu çekip sosyal medyada paylaşan şüpheli hakkında ise adli işlem başlatıldı. Sosyal medyada her gün Suriyelilerle ilgili gerçeği yansıtmayan birçok iddia ortaya atılıyor. Türkiye'de mülteciler hakkında yayılan yanlış bilgi, nefret söylemi, ırkçılık ve ötekileştirmeyi besliyor. Sizce dezenformasyona karşı nasıl mücadele edilmeli?